Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Fi adedi hasiri dar ve aşırı zamanı fi adedi zerrat kainat. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. otuz ikinci söz, üçüncü maksat. Umum ehli delaletin vekili ikinci sualine haşiye. Evet, ikin, bir ikinci maksadın başındaki sual demektir. Evet, yoksa hatime, hatimenin ahirindeki bu küçük sual değildir. İkinci sualine karşı kati ve mukni e, muzim cevabı aldıktan sonra şöyle üçüncü bir sual ediyor. Diyor ki Kur'an'da ahsenül halikin, erhamur rahimin, erhamur rahimin gibi kelimat başka tarıklar, rahimler bulunduğuna işaret eder. Evet, Kur'an'da e, Erhamur Rahimin, Ahsenül Halikin e, gibi kelimat e, başka halıklar, rahimler bulunduğunu işaret eder. Hem diyorsunuz ki Halik-i Alemin nihayetsiz kemalatı var. Halik-i Alemin nihayetsiz kemalatı var. Evet. Burada Ahsenül Halik'in hani en, e, yaratıcıların <laughs> en güzeli manasını gibi olmuş oluyor yani. Ve Erhamur Rahim'in merhamet eden en merhametlisi gibi kelimeler başka halıklar, rahimler bulunduğuna işaret eder, işaret eder, işaretler eder. Hem diyorsunuz ki Halık-ı Alemin nihayetsiz kemalatı var. Bütün envai kemalatın en nihayet mertebelerine camidir. Halık-ı Alemin, yaratı, alemin yaratıcısının nihayetsiz kemalatı var. Bütün kemalat mertebelerinin, cin, e, nevilerinin en nihayet mertebelerine camidir. En üst mertebelerine camidir. Hal, halbuki eşyanın kemalatı ezdat ile bilinir. Halbuki eşyanın kemalatı zıtları ile bilinir. Elem olmazsa lezzet bir kemal olmaz. Zahmet olmazsa ziya tahakkuk etmez. Evet, karanlık olmazsa ışık tahakkuk etmez. Fırak olmazsa visal lezzet vermez. Hakeza. Yani her şey zıttıyla biliniyorsa nasıl oluyordu? Oluyor bu kemalat mertebeleri e, Halık'ta bulunduğunu iddia ediyorsunuz bu meselede. Bu nasıl bir iştir diye soruyorlar. Ve cevap birinci şıkka beş işaret ile cevap veririz. Birinci işaret. Kur'an baştan başa tevhidi ispat ettiği ve gösterdiği için bir delili katidir. Evet. Kur'an baştan başa tevhidi ispat ve gösterdiği için bir delili katidir. Kur'an-ı Hakim'in o nevi kelimeleri sizin fehmettiğiniz gibi değildir. Evet. Sizin fehmettiğiniz gibi değildir. Belki ahsenül halik'in demesi halikiyet mertebelerinin en ahsenindedir demektir. Evet, halikiyet yaratıcılık mertebelerinin ama yaratıcılık mertebelerinin Evet, pencereyi aç, oraya otur. Amcanın buraya girme. Oldu mu? Evet. Ee, Ahsen-i Halık'ın demesi hakimiyet mertebelerinin en ahsenindedir demektir. Başka e, Halik bulunduğuna hiç dalaleti yok. Halikiyet mertebelerinin en ahsenindedir demektir ki başka Halik bulunduğuna hiç delaleti yok. Belki halikiyetin e, sair sıfatlar gibi çok mertebeleri var. Evet, yani halikiyet yaratıcılığın mertebeleri meselesi var ki bunun en ahseninde, en yükseğinde manasındadır yani. Yoksa burada e, şey halikiyetin mertebelerinin tümüne sahip olduğunu, haiz olduğunu gösteriyor. Cenab-ı Hakk'ın kemalatı içerisinde bu meselede. Dolayısıyla da bunun en üstünde de bulunduğunu ve tümüyle, bütün mertebeleriyle en üstünüyle beraber içerdiğini ifade ediyor. Bu başka bir halik olduğu manasına gelmiyor diyor Üstad Hazretleri. Belki halikiyetin sair sıfatlar gibi çok mertebeleri, meratibi var. Ahsenül halik'in demek meratibi halikiyetin en güzel, en müstesna, en münteha mertebesinde bir Halik-i Zülcelal'dir demek. Yani yaratma mertebelerinin en güzelinde, en münteha, en uç noktasındaki Halik-i Zülcelal'dir demek. Yani bir şey yarattı mı tam yaratıyor demek. En güzel şekilde yaratıyor demek. Yani olası ihtimaller vardı, ilminde vardır. Ama olası ihtimaller içerisinde her zaman e, en üstün şekilde Cenab-ı Hak en güzeliyle yaratıyor manası içeriyor yani. Ama diğer mertebeler de efendim ilminde, e, Cenab-ı Hakk'ın ilminde saklı, potansiyel daire olarak duruyor. Bu potansiyel daireler içerisinde her zaman en üstünü olarak efendim yaratıcılık mertebeleri olarak e, en üstünü olarak içeriyor demek kemalatı demektir. Burası anlaşıldı. Tahmin ediyorum. Ahsenül Halik'in demek meselesi böyle bir durum var. Evet, Erhamur Rahim'i de bu meseleye çerçeveye şey edebiliriz yani. Ahsenü ikinci işaret ise Ahsenül Halik'in gibi tabirler halıkların taaddüdüne bakmıyor. Yani yaratıcıların fazla, birden fazla yaratıcı olmasına bakmıyor. Sümme haşa efendim. Ee, belki mahlukiyetin envaına bakıyor. Mahlukiye, mahlukiyetin yani mahluk olmanın, yaratılmanın çeşitlerine, nevilerine bakıyor. Yani her şeye, her şeyi her şeye layık bir tarzda en güzel mertebede halk eder bir halıktır. Nasıl ki şu manayı ahsen-i ahsene küllü şeyin halaka gibi ayetler ifade eder. Evet, ben biraz sabırsızlık etmişim. Buradan konuya girmişim. Arkadaşlar özür dilerim diyorum yani bir nevi. Burada ikinci işareti direkt e, çakmışız birinci işaretin içerisinde ayrıyetten. Halbuki bunu Üstad Hazretleri ikiye ayırmış zaten.
Evet, ahseni külli şeyin halaka meselesi gibi meselesi var. Yani her şeyi en güzel mertebesinde yaratması var. Evet, bu benim deminki açıklamayı ona sayınız. Birinci işaretin devamı tetimme gibi açıkladığım mevzuyu. Üçüncü işaret ahsenül halikin Allahu Ekber, hayrül fasilin, hayrül muhsinin gibi tabirattaki muvazene Cenab-ı Hakk'ın vakideki sıfat ve efali ve sair o, sair o sıfat ve efal numunelerine malik olanlarla muvazene ve ta, e, tafdil değildir. Çünkü bütün kainatta cin ve ins, melaike, melekte olan kemalat onun kemale nispeten zayıf bir gölgedir. Nasıl muvazeneye gelebilir? Belki muvazene insanların bahusus ehli gafletin nazarına göredir. Aha, burası kritik. Buradaki muvazene ehli gafletin nazarına göredir. Cenab-ı Hakk'ın e, hakiki manaları insanlar tarafından tam kavranamayan, birçoğu da gafil olan insan evladı bu meselelerde, birçoğunun da gafil, bırakın en yüksek mertebelerini, e, efendim gölgelerin gölgelerinden insan şey noktada gafil. Bu noktada e, oradaki kafirlerin, ehli gafletin nazarında halıklar var gibi, yani onların nazarında öyle bir şey var. Bu şey meselesi var. Onların nazarına göre. Mesela şimdi hemen adam bir moda tasarımı çıkarıyor. İşte yaratıcılık dorukta diye manşet atılıyor falan gibi. Yani tabii bunda ne var abi falan falan diyeceksin ama bu İslam dinine göre yaratıcılık dorukta bir kelime başlık atılamaz yani. Ona yaratıcılık denmez. Bunu mesela çok kreatif diyoruz filan falan. Bunlar hep işte kreatif, kreasyon dediğimiz mesela, mesela bu var modada. O moda terimleri içerisinde. Ee, bu meselede yani hep böyle yaratma meselesinden geliyor yani esasında düşündüğümüzde bu kelimelerin kökü, kök, kökün itibariyle. Evet. Kökeni itibariyle. Bu noktada ise kreasyon meselesi e, adamların kafasında başka yaratıcılar olduğu için bu orijinde bu kelimelerin sahibine, e, bu kökenine sahip milletler hangisi ise o milletlerin kafasında başka halıklar da var demek ki. Bu noktada kendi hayatlarında da yaratıcılık kelimesini kullanmasını, yani create kelimesini işte creative falan falan gibi meseleleri kullanması İngilizce'de veya her neyse ondan sonra kullanmaları, bunu içinde çoklu kullanmaları doğal oluyor. Yani kendilerine göre nispeten, yaşamlarına göre. Fakat bu halıklar olduğunu göstermiyor. İşte Kur'an burada ahsenül halıkın derken onların bu nazı, gaflet nazarına göre konuşuyor. Yani sizin gaflet nazarınızdaki halıklar yani her neyse işte bu da Cenab-ı Hakk'ın yarattığı meselesi var yani. Bu da alın gözünüze sokuyoruz gibi mesele. Yani sizin hangi hayali, vehmi halikiniz parantez içerisinde zannettiğiniz halikiniz, e, halık diye düşündüğünüz her ne kimse, her ne düşünüyorsanız bu meselede, yani yaratma fiili içine girmiş. İşte aha bu da Cenab-ı Hakk'ın yarattığıdır.
En üstünüyle, en güzeliyle yaratır, eksiksiz yaratır. Sizin hayalinizdeki meseleler buna yaklaşamaz manasındadır. Mesela nasıl ki bir nefer onbaşısına karşı kemalat, kemal itaat ve hürmeti gösteriyor. Bütün iyilikleri ondan görüyor. Çünkü onbaşısıyla devamlı irtibat halinde. Dolayısıyla onbaşısı tabii ki padişahın namına iş yapıyor. Padişahı az düşünür. Çünkü devamlı ne geliyorsa padişahtan esasında gelen her mevzu iyilik, ihsan onbaşısının eliyle geliyor. İşte onu düşünse de, yani padişahı ara sıra düşünse de yine teşekküratı onbaşıya veriyor. Yani bütün kalbi teşekkürlerini onbaşıya veriyor. Siz anladınız yani. İşte böyle bir nefere karşı denilir. Yahu padişah senin onbaşından daha büyüktür. Yalnız ona teşekkür et. Bu onbaşı kimdir yani? Yalnız ona teşekkür et. Onbaşı da istihdam edilen birisi ya. Evet, yalnız ona teşekkür et. Şimdi şu söz vakideki padişahın haşmetli hakiki kumandanlığıyla onbaşısının cüz'i sü'i kumandanlığını muvazene değil. Yani o padişahlığın kumandanlığıyla onbaşını muvazeneye getirmez kumandanlığını. Efendim? Çünkü o muvazene ve tafdil manasızdır. Hiçbir mana taşımaz. Tümü, tümü, tümü padişahındır. Belki neferin nazar ehemmiyeti, yani ilk algılayışta, zahiri nazarında ve irtibatına göredir. Devamlı irtibat ettiğinden dolayı böyle bir dünyasını kırmak içindir esasında. Ki nefere bir mesele anlatılsın. Bu mesele kırıldıktan sonra zaten onbaşının aslı hüviyeti olmadığı, yani bir nevi İslam dinine çevirirsek mevzu tevhid hakikati anlaşılır. Evet, onbaşısını tercih eder, teşekküratını ona verir, yalnız onu sever. Ekseriyette insanlar küfre böyle düşüyor. Evet, İslam dairesinden de küfre böyle düşüyorlar. Bunu da açıkça belirtmek lazım. Yani kalbi teşekkürlerimizi sunmaya gittik demek, biz işte dinden çıkmaya demek gibi bir şey oluyor. İşte bunun gibi bilerek, görerek yani bir İslam evladı bunu derse bu şekle girer. İşte Allah namına olacak mesela. Sadece onu bilse, evet, ama bu bir acemilik süreci ise, bilmemezlik ise bu noktada ona anlatılmak için Kur'an yüzünü çevirmek için diyor ki senin tasavvurundaki bu nimetler kimin elinden geldiğini düşünüyorsan, aha bak onu Cenab-ı Hak yaratmıştır. Ona bu imkanları, bu şartları da Allah vermiştir. Sen bütün teşekküratını, kalbi prestijini, bütün hissiyatını ona yönelttir. Yani Allah'a yönelttir. Onbaşı da Allah'ın mahlukudur manasını siz anladınız. İşte bunun gibi Halık, Mun'im, tevehhüm ettiği, yani yaratıcı ve inam edici, yani nimetleri verici, tevehhüm ettiği, zannettiği olunan zahiri sebepler ehli gafletin nazarında munim hakikiye perde olur. Yani hakiki nimet vericiye efendim perde olur. Ehli gaflet onlara yapışır.
Ve ihsanı onlardan bilir. İhsanı onlardan bilir. Efendim medih ve senalarını onlara verir. Medih ve senalarını onlara verir. Bu nokta tabii tam Allah'ı bilmeden, Allah'ı veya sümme haşa hiçbir hisse vermeden, hisseyi bırakın yani tamamını vermesi gerekiyor da hani ilk başta zaten şirkin ta kendisidir. Bölüşmek de şirktir. Bir hakiki manada Allah'tan gaflet ederek bir parçasını bile bu meselede kalbi teşekkürü başkasına havale etmek, nimeti başkasından bilmek Elhamdülillahi Rabbil Alemine zaten zıttır. Yani namazda bunu okuyup da kalbi prestiji, kalbi hamdları başkasına yöneltmek bu ne perhiz, bu da lahana turşusudur yani. Evet. Ve sanatlarını, pardon senalarını onlara verir yani o onbaşılara verirler. O da der ki yani kendisi birinci derecede zahiri noktada o nimeti, o rehayı, o efendim ne diyeyim geçim kaynağını diyelim veya veren kişiye yönelecek yani. Diyecek ki bu rezzak budur diye düşünecek tabii adam. Kur'an der ki Cenab-ı Hak daha büyüktür. Kur'an der ki yani bu meseleyi ilk başta kırmak için bu bir kere kırılacaktır ve tekliftir yani. Bu bir nevi onlara bir tekliftir. Bakın iyi düşünün manasındadır. Yani Kur'an Cenab-ı Hak daha büyüktür. Daha güzel bir halıktır. Yani ahsen halık derken, halıkın derken. Daha güzel bir halıktır. Daha iyi bir muhsindir. Efendim ona bakınız. Daha iyi bir mu'imdir. Yani nimet vericidir yani onu düşündüğünüzden size nimeti hani eline kim ulaştırıyorsa ondan daha münimdir meselesidir. Ama tekrar ediyorum, hakiki tevhide geçerken ilk başta bir yoldur. Kur'an ehli gaflete gaflet halindeyken söylediği bir sözdür. Bir Müslüman evladı hala bu meseleyi tefrik edemiyorsa bayağı iş sözdür yani. Evet. Ona bakınız, ona teşekkür ediniz. Dördüncü işaret. Muvazene ve tafdil vaki mevcutlar içinde olduğu gibi e, imkanı hatta farazi eşyalar için dahi içinde dahi olabilir. Dördüncü işaret, tekrar ediyoruz. Muvazene ve tafdil vaki mevcutlar içinde olduğu gibi, vakideki mevcutlar içinde olduğu gibi imkani hatta farazi eşyalar içinde dahi olabilir. Yani mevcut olması gerekmiyor bu taftilin, üstünlük derecelerinin ortaya çıkmasının veya karşılaştırmanın olması için. Nasıl ki ekser mahiyetlerde müteaddit meratip bulunur. Ekser içeriklerde, kainattaki ekser içeriklerde devamlı derecelendirmeler, mertebeler bulunur. Öyle de Esma-i İlahiye ve Sıfat-ı Kutsiye'nin mahiyetlerinde de akıl itibariyle hadsiz meratip bulunabilir. Evet, o şekilde de Cenab-ı Hakk'ın isimlerinde ve kutsi sıfatlarında Kutsi sıfatlarında ve yani bunların mahiyetlerinde akıl itibariyle hadsiz mertebeler bulunabilir. Halbuki Cenab-ı Hak o sıfat ve esmanın mümkün ve mutasavver bütün meratibinin en ekmelinde, en ahsenindedir. Bütün kainat kemalatıyla bu hakikate şahittir. Evet, yani bu noktada bizim kafamızda yine tabiri caizse Cenab-ı Hakk'ın e, kutsi sıfat ve isimlerinin e, mertebeleriyle ilgili algılamalar var yani. Aklımızda vardığımız veya test ettiğimiz hayatımızda tabiri caizse, ama bu meseleler bizim hayatımızda ne, ne kadar da olsa bir, her zaman derece derece olarak Allah'a varacaktır. Yani bir anda bütün kemalatıyla mesele algılanacak değildir bu esma ve sıfatın hakikatleri. Dolayısıyla akıl bu mertebeleri geçerken efendim devamlı vehmi bir yere varacaktır ki şeye nispeten, gerçek kemaline nispeten Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarının gerçek kemaline nispeten o hep bir arada bulunacaktır insan evladı bu yolculuğu esnasında. Bir nevi bir tef, bir burada bir e, esta, bir tövbe estağfurullah gerekir yani. Hani Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri mesela günde yetmiş defa tövbe ediyorum diyor yani diyordu biliyorsunuz. Ve buradan tabii bize söylemiş oluyor. Biz yetmiş bin, yedi yüz bin, yedi yüz trilyon desek az yani bu noktada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri. Ama mesele adet meselesi değil. Mesele günde yetmiş defa bir hal meselesidir. Yoksa arka arkaya estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah meselesi değildir. Bunun altını çiziyorum. Fakat bu yetmiş defa bir hal var ki ayrıca efendim şöyle bir durum var. Bir gün öncesi ve bir, bir gün sonrasını Hazreti Peygamber'in yükselişte tutmamaktadır yani. Ve bir sene tabii çok fark eder. E, düşünün Hazreti Peygamber'in hayatında beş sene çok fark eder kendine nispetle. Bu meselede o Cenab-ı Hak'la özel, işte biz bunu kelimelere sığıştıramayacağımız meseleler bunlar. Özel irtibatında, kendi kemalat yolculuğunda diyelim Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin Cenab-ı Hakk'ı bilme meselesinde sırf ona has olan bu meselede, ama işte bu noktada işte Hazreti Peygamber burada günahları için meselesi değil yani tövbesi. Yani bir önceki makamın esasında kemal, kemal noktada Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatlarını karşılamadığını düşündüğü noktada bir önceki algılayışına tabiri caizse tövbesi istiğfarı var. Yoksa bu günah meselesi sümme haşa, kusur meselesi de değil. Yani bu da bir yol alış şeklinin Hazreti Peygamber'in ümmete öğretiş şekli. Evet efendim. Sümme sümme haşa, kalbim titreyerek söylüyorum. Tabi böyle bir Hazreti Peygamber'le ilgili bir mesele değil. Buradan dersimizi biz alıyoruz. Bunun farkında olalım. Evet.
Ve işte burada bütün kainat kemalatıyla bu hakikate şahittir. Evet, bu yükselişlerinde bir sorun yoktur. Elbette bir önceki esma ve sıfat algılamalarımızla, hayatımıza yansıtmamızla ilgili tövbe istiğfarlarımız, biz de Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin öğrettiği gibi onun zillinde bize kuvvetli bir yükseliş temin edecektir. Evet, lehul esmaül hüsna, bütün kainat kemalatıyla bu hakikate şahittir. Lehul esmaül hüsna, bütün esmasını ahseniyet ile tavsif şu manayı ifade ediyor. Evet. Bütün Lehul Esmaül Hüsna ayeti kerime efendim. Esmaül Hüsna. Biz Hüsna'yı biz kendimiz bulmuş değiliz, icat etmiş değiliz. Bu Hazreti Peygamber'in sözü de olsa ayeti kerimeden gelir efendim. Yani Esmaül Hüsna. Kur'an kendisi söylüyor bu meseleyi. En güzel isimler onundur. Lehul Esmaül Hüsna. Bütün esmasının ahseniyet ile, yani en güzel isimler noktası. Bütün isimler onun da en güzel isimler meselesi. Yani halikiyet noktasında yani birisi var mı ki de zaten olsun meselesi. Bu noktada algılamalarla ilgili, kemalatı bir anda kavramamamızla ilgili, hayatın Cenab-ı Hakk'ı kavramakla ilgili bir yolculuk olmasıyla ilgilidir yani. Evet. Diyorum ve devam ediyorum. Burada beşinci işaret diyor. Bakalım. Evet. Esasında zaman havda zamanda uçuyor ama maşallah ufak bir parça okuyalım burada. Ondan sonra beşinci işaret demiş. Şu muvazene ve müfadele, yani bu karşılaştırma ve ölçü, üstünlük meseleleri Cenab-ı Hakk'ın masivaya mukabil değil. Yani yaratılmış şeylerin bir karşılaştırması değil Cenab-ı Hakk'ın. Belki iki nevi tecelliyat ile sıfatı var. Belki iki nevi tecelliyatı ile sıfatı var. Ee, biri vahidiyet sırrıyla vesait ve esait ve esbab perdesi altında, hani vesileler ve sebepler perdesi altında ve bir kanunu umumu suretinde tasarrufudur. Umumi kanunlarla yaptığı tasarrufudur. Ama bu efendim vahidiyet sırrına bakıyor ve vesileler ve sebepler meselesi vardır. İkincisi ehadiyet sırrıyla perdesiz doğrudan doğruya hususi bir teveccüh ile bir hususi teveccüh ile tasarrufudur. Efendim bu doğrudan doğruya hususi. Burada perdeler, vesileler gözükmüyor. Şimdi işte ehadiyet sırrıyla doğrudan doğruya olan ihsanı ve icadı ve kibriyası ile, evet bu çok ince manaları başka yerde araki bulaki kom yani. Evet burada altını çiziyorum. Bunlar copyright, copyright Risale-i Nur'dur. İşte ehadiyet sırrıyla doğrudan doğruya olan ihsanı ve icadı ve kibriyası ise Yani doğrudan doğruya sebeplerin olmadığı, vesilelerin olmadığı ihsanı ve icadı ve kibriyası ise vesait ve sebeplerin mezahiriyle, yani vesait ve esbabı mezahiriyle vesilelerin ve sebeplerin aynalarında görünen asar-ı ihsanından, yani ihsan eserlerinden ve icat ve kibriyasından ve gözüken icatlarından ve kibriyasından daha büyük, daha güzel, daha yüksektir demektir. Evet. Yani yine esmanın kendi derecelendirmesi içerisindeki hususi e, ayrı tecelli farklıları meselesinin altını çizmek içindir. Evet. Mesela nasıl bir padişahın, fakat veli bir padişahın ki umum memurları ve kumandanları sırf, perde, sırf bir perde olup bütün hüküm ve icraat onun elinde farz ediyoruz. O padişahın tasarrufat ve icraatı iki çeşittir. Birisi umum bir kanunla zahiri memurların ve kumandanların suretinde ve makamların kabiliyetlerine göre verdiği emirler ve gösterdiği icraatlardan, icraatlardır. Yani umum kanunlarla memurların, kumandanların, onların o kanun uygulayıcıları olarak, takip edici olarak başına diktiği makamlardır. Ve makamların kabiliyetine göre verdiği emirlerdir ve gösterdiği icraatlardır. E, kanunlarını o makamlar üzerinden takip ettirir. İkincisi umum kanunla değil, umumi kanunlarla değil, kanunda değil, zahiri memurları da perde yapmayarak. Yani burada makamlar kalktı, umumi kanunlar kalktı. Bunları perde yapmadı icraatına, doğrudan doğruya ihsanat-ı şahanesi ve icraatı daha güzel, daha yüksek denilebilir. Evet, bu noktada ise hiç bu perdeler, bu makamlar olmadan efendim ihsanat-ı şahanesi ve icraatı az önceki umum kanunlarla ve makamlarla gelinen meselelerde efendim ona oradaki tecellilere nispeten daha yüksektir, daha eftaldir, daha parlaktır denilebilir. Öyle de Sultan-ı Ezel ve Ebed olan Halik-i Kainat, kainatın yaratıcısı, çendan vesayeti ve esbabı e, icraatına perde yapmış. Vesileleri, vas- vasıtaları ve sebepleri icraatına perde yapmış. Likülli şeyin sebebe. Yani bu kainatın ana prensibi. Termodinamiğin e, sıfırıncı kanunu. Likülli şeyin e, sebebe. Yani her şeyi Cenab-ı Hak bir sebeple yapıyor yani. Bu noktada e, perde yapmış. Haşmet-i rububiyetini göstermiş. Ama bu noktada rububiyet manevralarıyla rububiyetin haşmetini gösteriyor.
Çünkü bu manevraların anlaşılması için, kavranması için bu perdelerin, bu vesilelerin, vesayetin bir yerden bir yere yüksek kemalatla, yüksek cemal ve kemalle hareket etmesi ve ifade etmesi gerekiyor Cenab-ı Hakk'ın bu kemal ve cemal sıfatlarını. Dolayısıyla da haşmet-i rububiyeti göze gözüksün. Şimdi fakat ibadının kalbinde, kullarının kalbinde hususi bir telefon bırakmış Cenab-ı Hak. Efendim ki esbabı arkada bırakıp bütün bu sebepler arkada bırakıp doğrudan doğruya ona teveccüh etmek için doğrudan doğruya, yani Cenab-ı Hak'la her kulunun Cenab-ı Hak'la kırmızı telefon hattı var. Doğrudan tuşu çevirmeye de ihtiyaç olmadan ona yönelmesi yeterli. Evet efendim. Doğrudan doğruya ona teveccüh etmek için ubudiyet hassa ile mükellef edip hususi ubudiyetle, kullukla mükellef edip İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyeniz diye kainattan yüzlerini kendine çevirir. Yani o sebeplerden Fatiha-i Şerif'inde hemen başlarında İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, yani sebepler olabilir, vesileler olabilir. Biz bunları senin esmanın gereği olarak, sıfatlarının gereği olarak ve iktizası olarak, bu adetullah kanunları olarak biz bunları, bunlarla işlerimizi görürüz ve sana yakınlık elde etmeye çalışırız. Fakat bunların fevkinde bir durum var ki bunlar bize gösterir ki öyle bir tecellim var ki perdesiz vasıtasız İyyâke na'budu ve iyyâke nestaînle yalnız senden sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım isteriz meselesi bütün efendim bu vesileleri, perdeleri geri etmekte, doğrudan doğruya teveccühü Cenab-ı Hakk'a sunmakta. Efendim diye kainattan yüzlerini kendine çevirir. Yani biz Fatiha-i Şerif'te esasında kırmızı telefonumuzun hattını sonuna kadar açmış oluyoruz. İşte Ahsenü'l-Halıkîn, Erhamur Rahimin, Allahu Ekber manaları şu manalara bakıyor. El Fatiha.